Evet. Ne istiyorsun ablacığım?
Bir kilo.
Yarım kilo. Şöyle. Bakayım. Tam geldi. Şuradan poşet alalım. Pardon. Parayı ver ablacığım. Ne istiyor bu? 4 lira. 1, 2, 3, 4.
Terazi misin ey mübarek?
İyi günler olsun. 2 çok ucuz mu? Ne yaptın ya? Evet, ne istiyorsun? 1 kilo. Hemen geliyor. Şöyle şuradan yarım kilo alalım. 1 kilo koyalım. Ablacığım gel limona gel.
Sana da bir kilo.
Ayhan oyuna 2 gündür güncelleme geliyor. Ya bayağı iyileştirmeler var açıkçası. Evet, limona gel ablacığım. Limon limon taze taze al limonata yap. 10 numara limonlarımız var ablacığım, buyurun.